Sürekli bir yorgunluk hali, hani kış bitmek bilmedi ondan mı yoksa genel bir şey mi var? Böyle enerjiniz tükenmiş gibi hiçbir şey yapmak içinizden gelmiyor mu? Eğer öyleyse yalnız değilsiniz. Bugün elimizde tam da bu, hani hepimizin biraz hissettiği sürekli yorgunluk durumunu inceleyen bir video var. Nedenlerine bakıyor, modern hayatla ilişkisine falan değiniyor.
Evet, videodaki sayılar da çarpıcı aslında. Dünya genelinde her 5 yetişkinden biri, yani siz de belki onlardan birisiniz, benzer şeyleri yaşıyor.
Amerika'da %44 diyor, İngiltere'de 8 kişiden biri. Hatta kadınlarda daha sık görülüyormuş bu durum.
Hı hı.
Tıp dünyası bile buna bir isim takmış yani. TAT, tired all the time. Sürekli yorgun.
Aynen öyle. Çok yaygın bir durum bu ama videonun da söylediği gibi, yani bu yorgunluğun altında tam olarak ne yatıyor, beyne, vücuda etkilerine, o kısımlar hala biraz muğlak. Ve şunu ayırmak lazım başta. Yorgunluk başka, uykusuzluk başka şey. Hani o mevsimsel yorgunluklar falan geçici.
<laughs> Tabii.
Ama asıl yaygınlaşan ve videonun da odaklandığı şey o zihinsel, duygusal yorgunluk. İşte o beyni bir sise bürüyor sanki.
Evet, odaklanamıyorsun, basit işler bile zor geliyor, daha tahammülsüz oluyorsun, değil mi?
Kesinlikle.
Peki ama neden? Neden bu kadar yorgunuz? Videoyu izlerken aklıma takıldı. Hani eskiden belki fiziksel olarak daha çok yorulurduk ama şimdi sanki zihin hiç durmuyor.
Hı hı.
Sürekli bildirimler, sosyal medya, bitmeyen seçenekler önümüzde ve sürekli bir karar verme durumu. İşte video buna karar yorgunluğu diyor. Hatta şey örneği ilginçti, bazı yöneticiler hep aynı tip kıyafeti giyiyormuş ya.
Evet, o kararı azaltmak için.
Aynen, o küçük kararları bile azaltma çabası aslında. Yani bu sadece büyük kararlar değil, o gün içindeki minik minik tercihlerin toplamı mı bizi yoran?
Videodaki analize göre evet, asıl o küçüklerin birikimi, o önemsiz gibi görünen yüzlerce karar. Bu sürekli uyarılma, karar verme hali beyin kimyamızı da etkiliyor tabii. Mesela glutamat diye bir şey var, uyarıcı bir nörotransmitter. Onun seviyesi aşırı yükselebiliyormuş.
Yani beyni sürekli açık tutuyor gibi mi?
Aynen, sürekli tetikte tutuyor, aşırı çalıştırıyor. Şey gibi düşünün, bilgisayarda arka planda bir sürü program açık kalınca yavaşlar ya.
Hı hı.
Beyin de öyle, enerji kaybediyor, yorgunluk, odaklanamama, o dediğimiz beyin sisi. Üstüne bir de ne yapıyoruz?
Kahve içiyoruz.
Evet, adenozin diye doğal bir yorgunluk sinyali var. Onu kahveyle bastırıyoruz. Ama etkisi geçince hop, bütün yorgunluk birden çöküyor.
Bir de stres var tabii, kortizol salgılanıyor. O yorgunum ama uyuyamıyorum hali.
Aynen. Yorgun ama gergin, uyanık bir hal.
Bu enerji meselesini anlamak için videoda güzel bir benzetme vardı. Kaşık teorisi. Duydunuz mu hiç?
Hı hı, evet.
Şöyle düşünün diyor, her sabah belli sayıda enerji kaşığıyla güne başlıyorsunuz. Yaptığınız her şey, duş almak, işe gitmek, bir e-postaya cevap vermek.
Her biri bir kaşık götürüyor.
Aynen, her biri bir kaşık harcıyor.
Videoda bahsi geçen Robin diye bir etkileşimli deneyim varmış. Kronik yorgunluğu olanların bu durumu nasıl yaşadığını gösteriyormuş. Şimdi size soralım o zaman. Bugün sadece 12 kaşığınız olsa ne yapardınız? Neleri yapıp nelerden vazgeçmek zorunda kalırdınız?
İşte tam bu noktada video çözümlere geçiyor. Aslında bildiğimiz ama belki de unuttuğumuz, uygulamadığımız şeyleri bir formülle özetlemişler. Huzur.
Huzur. Güzel kısaltma. <laughs>
Evet. İlk harf H, hareket. Yorgunken zor geliyor biliyorum ama video diyor ki düzenli fiziksel aktivite, hani kısacık bir yürüyüş bile olsa enerji seviyesini şaşırtıcı şekilde arttırabiliyor.
İkincisi U, uyku. Sadece kaç saat uyuduğumuz değil, kalitesi de önemli diyorlar.
Kesinlikle. Düzenli yatıp kalkma, yatmadan önce ekranlardan uzak durma, rahatlama rutini falan. Üçüncü harf Z, zaman yönetimi.
Bu önemli.
Evet, enerjinin yüksek olduğu saatleri önemli işlere ayırmak, mola vermek ve belki de en zoru hayır diyebilmek.
Huzura devam. Dördüncü harf yine U. Uyum. Yani vücudun doğal ritmine uymak. Kendi kronotipinize saygı göstermek. Sabahçı mısınız, gece kuşu mu?
Hı hı.
Bunu bilip ona göre yaşamak. Bir de doğanın ritmi diyor. Mevsimler, gün ışığı. Son harf R. Rutin beslenme.
Evet, kan şekerini dengede tutmak çok kritik. Öğünleri atlamamak, bol su içmek, kafeini abartmamak. Videoda şeyin altını çizmişlerdi özellikle, proteinli kahvaltının önemi, gün boyu enerji için.
Doğru, güne iyi başlamak için.
Bu huzur ilkeleri iyi güzel ama kaynak videoda bazı yaygın inanışların da pek doğru olmadığı söyleniyor. Mesela İspanya'daki o meşhur siesta olayı,
Öğle uykusu, evet.
büyük şehirlerde neredeyse kalmamış artık. Ya da İskandinav ülkelerinde iş günü daha kısa sanıyoruz ya.
Evet, hep öyle denir.
Genelde orada da 8 saatmiş hala. Ama videonun doğruladığı ve ilginç bulduğu şeyler de var. Japonya'daki inemuri mesela.
O neymiş?
Hani iş yerinde, toplu taşımada falan kısa süreli uykulama. Bir de kahve uykusu diye bir şeyden bahsediyor.
Kahve ve uyku. Nasıl oluyor o?
Öğlen bir kahve içip hemen ardından 15-20 dakika kestiriyorsun. Mantığı da şu, kısa uyku o yorgunluk yapan adenozini temizliyor, tam uyanırken de kahvenin kafeini etki etmeye başlıyor.
Aa, ilginçmiş. Çifte etki yani.
Aynen öyle. Bilimsel olarak da mantıklı bulunmuş.
Anladım. Gördüğünüz gibi, yani bu incelediğimiz videonun da gösterdiği gibi sürekli yorgunluk modern hayatın bir gerçeği ama çözümsüz de değil aslında.
Kesinlikle.
Bu bir irade meselesi ya da tembellik değil yani. Daha çok bedenimizin, zihnimizin bize bir sinyal göndermesi gibi.
Tam olarak bu. Huzur formülündeki adımlar küçük gibi duruyor belki ama düzenli yapıldığında gerçekten fark yaratabilir.
Önemli olan galiba sadece ne yapacağını bilmek değil, o sinyalleri neden dinlememiz gerektiğini anlamak, değil mi?
Kesinlikle.
Bu kadar yoğunluk içinde, bu kadar çok uyaran varken durup kendimize, ihtiyaçlarımıza kulak vermek belki de en önemlisi bu. O yüzden belki şunu düşünebilirsiniz bu hafta, kendi bedeninizin yorgunluk sinyallerini dinleyerek hayatınıza katabileceğiniz küçücük bir değişiklik ne olabilir acaba?